Ürün fiyatlarımızı görmek ve bu ürün fiyat listesini Excel'e indirmek için e, ana menüde sipariş kısmını tıklıyoruz. Burada ürün fiyatları var. Buraya tıkladığımızda ürünlerimizin fiyatlarını görebiliriz. Şu anda ürünlerimizin varsayılan müşteri tipindeki fiyatlarını görüyoruz. İstersek başka bir müşteri tipinin fiyatlarını da buradan görebiliriz. Aynı şekilde şu anda tüm işlemler seçili. Yani ürünlere girilmiş kuru temizleme, ütüleme gibi tüm başlıklar burada gözükür. Eğer işlem tipi seçersek, örneğin sadece kuru temizleme, sadece kuru temizleme fiyatları gözükecektir. Ayrıca bu listeyi Excel'e indirmek için şuradaki Excel tuşuna tıkladığımızda şu anda kuru temizleme ve varsayılan seçildiği olduğu için varsayılan müşteri tipinde kuru temizleme fiyatlarını Excel'e indirecektir. Tıklayalım. Bakın burada ürün fiyatları dediğimizde görüleceği gibi e, ürün fiyatlarımız listede görülüyor. Aynı şekilde buradan geri geldiğimizde şuradan kuru temizleme değil herhangi bir işlem tipi seçmezsek Excel dersek bu sefer de tüm fiyatlarımız listede olacaktır. Bu şekilde ürünlerimize girilen tüm fiyatları da görebiliriz.